Giant Türkiye'den herkese merhaba. Yanımda Kudret var.
Merhaba.
Hoş geldin Kudret.
Hoş bulduk.
Evet.
<laughs> Böyle.
Bugün bisiklet inceleme videomuzda alışık olmadığımız bir model var. Pilot Hollanda markası bir titanyum bisiklet üreticisi.
Evet. Celes modeli aslında bir yarış geometrisinde üretilmiş bir titanyum bisiklet. Genelde günümüzde şu an titanyum bisikletler denildiğinde en fazla endurance olarak düşünülüyor. Ama bunun geçmişine bakıldığında safkan yarış bisikletlerinde de bunlar kullanıldı. Pilot markası ise bunu biraz daha modernize ederek bize sundu. Titanyum malzemesi diğer malzemelere nazaran karbon ve alüminyuma nazaran daha yumuşak ve daha darbe sönümleyen bir malzeme. Ben uzun yıllardır titanyum bisiklet kullanıyorum. Çelik bisiklet de çok fazla tecrübem oldu. Titanyumla çelik çok benzer karakteristiğe sahipler ama titanyum biraz daha hafif ve zamansız bir malzeme.
Hı hı.
Yani ömür boyu kullanabileceğiniz bir kadro. İşte bir hata veya kaza olmadığı sürece ömrünüzün sonuna kadar sizinle kalabilecek bir kadro yapısına sahip. Bu bisiklet özeline geçersek eğer konik alın borusu var ve bütün kablolar entegre şekilde kadronun içinden geçiyor. Bu klasik geometride alıştığımız bir şey değildi. Yeni yeni ortaya çıkmaya başladı. Pilot da bunun öncülerinden bir tanesi. Malzeme olarak da 3'e 2,5 dediğimiz alüminyum titanyum karışımı kullanılıyor bu kadroda. Bu size hem konfor sağlıyor hem de aynı zamanda atikliği de sunuyor.
Titanyum hakkında faydalı bilgiler verdiğin için teşekkür ederiz Kudret.
Rica ederiz.
Ben şimdi bu bisikletin üzerindeki biraz donanımdan bahsedeyim. Dediğin gibi yine Pilot markasının kendi ürettiği entegre gidon ve gidon boğazı bütün şekilde kablolar içeriden giriyor. Bu bisikleti biz mağazada topladık.
Evet.
Kadro olarak ve parçalar olarak geldi. Biz bunu Cadex'in 36'lık disk fren yol bisikleti jantlarıyla topladık. Bu jantların ağırlığı 1300 gram civarı.
1300 bandında. Evet.
Ve üzerine Cadex'in Race model yine 25'lik tubeless lastiklerini taktık ve tam bir yarış bisikleti jantı oldu aslında baktığın zaman.
Tubeless.
Grup set olarak da 12'li Di2 tercih ettik.
Tercih ettik.
Sele olarak da Fleet SL seleyi kullandık. Yine sele borusu kendisinin, Pilot markasının kendisinin karbon sele borusu var. Ve bunun ağırlığı bu şekilde. Bunun size da medium.
Medium size.
Yani 54'e denk geliyor.
54 kadro. Evet.
7.8 kilogram.
7.8.
Evet, yani aslında bir karbon bisikletle
Arasında yaklaşık bir 800 gram, 600-800 gram bandında oynuyor total bisiklette.
hı.
Tabii daha da hafifletilebilir ama bence 9 kilonun altındaki bir bisiklet her türlü işinizi görecektir.
Şimdi bu model Celes modeli.
Bir gravel modelimiz daha var elimizde kadro olarak. Tabii bunlar kadro olarak geldiği için biz kendimiz burada istediğimiz grup set ve jant seti toplayabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu?
Ya şimdi bir bunun kadro olarak hazır olarak gelenleri var.
Hı hı.
İşte atıyorum boy boy 51, 54, 57 diye gidiyor. Bir de sizin boyunuza özel custom olarak üretilmiş versiyonları da var. Biz ikisini de sunabiliyoruz. İkisinin tabii teslim süreleri farklı oluyor. Ve bunun haricinde elimizdeki hazır kadrolardan istediğiniz donanımla size sunum yapabiliyoruz. İşte atıyorum Selam karbon olsun veya jantlarım alüminyum olsun veya SLR1, SLR2 olsun veya X markanın şu jantı olsun gibi tercihlerde size sunabiliyoruz. Tabii fiyat değişiklik gösteriyor. Ya bu paket bizim en yüksek performanslı paketlerimizden bir tanesi aslında. Cadex jant ve Ultegra Di2 12. Bunu 105 şey veya sram grup sete veya jant olarak SLR2'ye, SLR1'e çevirebiliriz. Tabii fiyatta değişiklikler oluyor. İsteğinize göre istediğiniz bisikleti siz de toplayabiliyoruz. Yani listede yazan fiyatlar haricinde bize fiyat danışabilirsiniz WhatsApp hattına, daha iyi olur.
Evet. Teşekkürler bu bilgiler için.
Rica ederim.
Çok güzel bisiklet. Ben de titanyum kullanıyorum.
Evet.
Titanyum gerçekten hissiyatı farklı karbona göre. Detaylı bilgiye ulaşmak için giant-turkey.com online satış sitemizden Pilot Bicycle bölümüne girip diğer modellerine ve bu modelleri detaylı olarak inceleyebilirsiniz.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.